Sabahattin Ali, Türk Edebiyatı'nın usta yazarlarından biri olarak tanınır ve özellikle kısa öykü, roman ve şiir türlerinde eserler vermiştir. Toplumsal adaletsizlikleri, insan psikolojisini ve Anadolu insanının yaşamını derin bir empatiyle işleyen Ali, eserlerinde sade ama etkileyici bir dil kullanmıştır. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan ve Kürk Mantolu Madonna gibi eserleri onun edebiyat dünyasındaki kalıcı etkisini göstermektedir. Kuyucaklı Yusuf, Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz otuz yedide yayımlanan ve Türk Edebiyatı'nın önemli eserlerinden biri olan romanıdır. Roman, Anadolu'nun bir kasabasında yetişen Yusuf'un hayatını, aşkını, toplumsal baskıları ve bireysel özgürlük arayışını anlatır. Yusuf'un saf, içten ama bir o kadar da mücadeleci karakteri üzerinden dönemin toplumsal çelişkileri, köy yaşamı ve insan ilişkileri güçlü bir şekilde işlenir. Eserde aşk, adalet ve kader temaları da ön plana çıkar. Kaymakam Selahattin Bey, bir cinayet davasına bakmak üzere Kuyucak köyüne gönderilir. Cinayetin işlendiği eve girdiğinde maktullerin kanlar içinde yataklarında yattığını, odada ise küçük bir çocuğun tek başına durduğunu görür. Yusuf adlı bu çocuk gördüğü diğer köy çocuklarından farklı bir tavır ve olgunluk sergiler. Bu durum Selahattin Bey'in dikkatini çeker. Hiç erkek çocuğu olmayan Selahattin Bey, Yusuf'u yanına alıp evlat edinmeye karar verir. Ancak Selahattin Bey'in eşi Şahinde bu karardan hiç memnun olmaz. Yine de kocasının kararına engel olamaz. Yalnızca söylenmekle yetinir. Ailenin küçük kızı Muazzez ise Yusuf'a hemen bağlanır. Yusuf da içine kapanık yapısına rağmen Muazzez'le çok iyi anlaşır ve kısa sürede onunla yakınlaşır. Böylece Yusuf alıştığından tamamen farklı bir ev ortamına adım atar. Selahattin Bey karısının dırdırından kaçmak için akşamları eve pek uğramaz. Şahinde ise günlerini misafirliklerde geçirir. Yusuf ve Muazzez işte böyle bir evde birlikte büyürler. Bir süre sonra Selahattin Bey'in tayini Edremit'e çıkar. Böylece Yusuf, doğup büyüdüğü Kuyucak'tan uzaklara taşınmak zorunda kalır. Burada okula başlar ama kısa sürede okumayı söküp bıraktırmanın yolunu arar. Birkaç girişimden sonra bunu da başarır. Kasaba çocukları Yusuf'un sessiz ve yabani halinden pek hoşlanmadıkları için ona fazla yaklaşmazlar. Yine de Yusuf zamanla birkaç arkadaş edinir. Ali ve İhsan. Bu arkadaşlardan en çok Ali'ye yakınlık duyar. Aralarındaki dostluğun temelini çoğu zaman Ali'lerin bakkalının önünde yan yana oturup hiç konuşmadan vakit geçirmek oluşturur. Yıllar geçer, çocuklar büyür. Bir bayram günü Yusuf, Ali ve Muazzez birlikte dışarı çıkarlar. Bu gezinti sırasında kasabanın zenginlerinden Hilmi Bey'in oğlu Şakir ile karşılaşırlar. Sarhoş olan Şakir, Muazzez'e sarkıntılık yapınca Yusuf dayanamayıp ona bir yumruk atar. Çıkan kavgaya diğer gençler araya girerek son verir. Ancak Şakir bu olayı unutmaz. İntikam için fırsat kollar.
Çok geçmeden Hilmi Bey ve Hacı Ethem Selahattin Bey'i kumara alıştırırlar. Önce kazanan Selahattin Bey zamanla kaybetmeye başlar. Kaybettiklerini geri almak için Hilmi Bey'den borç alarak oyuna devam eder. Bir gece boyunca oynadığı kumarda tam üç yüz yirmi altın kaybeder. Borçlandığı bu büyük meblağ yüzünden Hilmi Bey'in eline düşer. Ertesi gün Hacı Ethem, kaymakamlık makamına gelip Selahattin Bey'e bir senet imzalatır. Böylece Selahattin Bey'i kontrol altına almayı başarırlar. Kısa süre sonra Hilmi Bey oğluna uygun gelin bulmak bahanesiyle Muazzez'e talip olur. Selahattin Bey, Şakir gibi bir serseriye kızını vermek istemez fakat borç yüzünden eli kolu bağlıdır. Şahinde zengin bir damat hayali kurduğu için bu evliliği destekler. Kasabanın ileri gelenleri de Selahattin Bey'i ikna etmeye çalışır. Her şey yoluna girmiş görünürken bu plana Yusuf engel olur. Yusuf okulu bırakmış, hiçbir iş tutmamış olmasına rağmen Selahattin Bey'in aldığı zeytinliklerle ilgilenir. Bir gün zeytinlikte çalışırken bir kadın ve kızı ondan iş isterler. Başta şüphelenen Yusuf, kızın bakışlarından etkilenir ve onları işe alır. Fakat ertesi gün kadın yalnız gelir. Durumu merak eden Yusuf kadından gerçeği öğrenir. Aslında bu işin arkasında Şakir vardır. Planları kızı Yusuf'a musallat edip onun üzerine iftira atmaktır. Kadın ve kızı Yusuf'un iyiliği karşısında yaptıklarını itiraf ederler. O sırada içeri giren Hacı Ethem Yusuf'un üzerine gelince bıçaklar. Yusuf yaralanır ama olay gizli tutulur. Yusuf bir süre evinde dinlenirken kadın ve kızı da onun yanında kalır. Bu sırada Şakir için kızını isteyen Hilmi Bey'in talebini Selahattin Bey yeniden gündeme getirir. Yusuf ise kesinlikle karşı çıkar. Sebebini soran Selahattin Bey'e kadını ve kızını getirip gerçeği anlattırır. Böylece Selahattin Bey kızını Şakir'e vermekten vazgeçer. Ardından Yusuf'a borcunu açar. Yusuf üç yüz yirmi altını nasıl ödeyeceğini düşünürken dostu Ali devreye girer. Muazzez'e kendisi talip olur ve borcu kapatmak için gereken altını verir. Yusuf bu parayla senedi alır. Kasabada herkes Ali ile Muazzez'in evleneceğini konuşmaya başlarlar. Şakir ise gerçeği öğrenip Ali'ye kin besler. Bir düğünde sarhoş halde Ali'nin üzerine kurşun sıkarak onu öldürür. Olay açıkça cinayet olsa da Hilmi Bey ve Hacı Ethem bütün delilleri yok ederek Şakir'i kurtarırlar. Ali'nin ölümünden sonra kasabada bir süre sessizleşir. Fakat Şahinde Hilmi Bey'in eşiyle görüşmeyi sürdürür ve hala zengin bir damat hayali kurar. Muazzez, Yusuf'un Ali'nin parasını alarak onu sattığını düşündüğü için Yusuf'a kızgındır. Ancak tartıştıkları bir akşam Yusuf'a içindeki sevgiyi itiraf eder. Yusuf ne yapacağını bilemez ve ondan uzak durur. Günlerini zeytinlikte geçirir. Buna inat, Muazzez annesiyle Hilmi Bey'in bağına gider. Haber alan Yusuf bir araba kiralayarak Muazzez'i oradan kaçırır. İkisi kasabadan uzak bir köye gider. Gizlice nikah kıyarlar. Ertesi gün ailesine haber yollarlar. Selahattin Bey evlilikten memnun kalır. Gençleri geri getirir. Yusuf'u da belediyeye katip olarak yerleştirir. Yaşlanan Selahattin Bey hastalanır ve kısa süre sonra vefat eder.
Evin yükü artık Yusuf'un omuzlarına kalır. Şahinde hiç sevmediği Yusuf'un eline bakmaktan rahatsızdır. Yeni gelen kaymakam ise Selahattin Bey'in tam zıttıdır. Kasabanın zenginleriyle sıkı fıkıdır. Yusuf'u katiplikten alıp köy köy dolaşacağı tahsildarlık işine verir. Böylece Yusuf sık sık evden uzak kalır. Bu durumu fırsat bilen Şahinde, Muazzez'i de yanına alarak eğlencelere gider. Zamanla Hilmi Bey'in evi de bu ziyaretlerin adresi olur. İçkili, kadınlı erkekli toplantılar düzenlenir. Hilmi Bey, Şakir ve hatta kaymakam bu eğlencelerin müdavimi haline gelir. Yusuf evde yokken kendi evinde bile bu toplantılar yapılır ve Muazzez bütün erkeklerin eğlencesi haline getirilir. Şakir ise Yusuf'tan böylece intikam aldığı için mutludur. Yusuf başlarda olan biteni fark etmez. Eve gelen yeni eşyaları da önemsemez. Fark ettiğinde ise uydurulan bahanelere inanır. Kaymakam da kasıtlı olarak Yusuf'u sürekli kasaba dışına yollar. Fakat bir gece Yusuf aniden eve döndüğünde içeride eğlenceyi görür. Elinde kırbaçla içeri dalar. Herkese vurmaya başlar. Kırbaç lambaya isabet edince ortalık karanlığa gömülür. Silahlarına uzananları görünce tabancasını çekip masadakilerin üzerine ateş eder. Kısa süre sonra sesler kesilir. Karanlıkta inleyen sesiyle karısını tanır. Muazzez yaralanmıştır. Yusuf onu yanına alarak kasabadan uzaklaşır. Yeterince uzaklaştıklarında Muazzez'in yarasının ağır olduğunu fark eder. Ne yazık ki Muazzez geceyi çıkaramaz. Yusuf sabaha karşı karısını kendi elleriyle açtığı mezara gömer.